Telsiz telefonumuzu toparladık. Bir. Evet, basmayan tuşlar şu an şıkır şıkır çalışıyor. Menüye de girdi. Yukarı aşağı çıktık. Clear butonuna basıyoruz. Bu da alıyor. Mümkün değil diyor. Ne demek mümkün değil? Evet. Hat olmadığı için mümkün değil yazısını yazdı. Evet. Telefonumuz az önce tarif ettiğimiz gibi ilk videomuzda tuşlar sert çalışıyorsa veya hiç çalışmıyorsa içindeki olan nemden dolayı iletimi tamamıyla kesiyor, yarım kesiyor. Sonuç gayet güzel. Kurşun kalem silme işlemi, bu bizim çıkan kirler önlü ve arkalı. Telsiz telefonların hemen hemen kronik sorunları tüm marka için geçerli. Artı dediğim gibi fırsat bulursam aynısını kumandalar için de geçerli. Video çekmeye çalışırım. Eğer fırsatım tekrar olursa böyle. Onlarda da tarifi olur. Ama dediğim gibi sorun aynı, yapılacak işlem de aynı. Birisi el kumandası ve telsiz telefon. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Saygılar.